Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle baskın savaş yapacağız. Dilim dönmüyor, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi internet çekmesini bekleyeceğim. Şimdi buralara bakıyorum. Buralarda bir tane saat kulesi iksiri var. Araştırma iksiri var. Neyse, önemli değil. Arkadaşlar ben video dışında üç saldırı yaptım. Sizlere göstereyim. Balonla günden buradan Büyücü Vadisi'ne daldım. İki, e, bu iki kere burada daldım. Arkadaşlar bu arada bu da benim hesabım. Yüzde yüz yaptım. İşte bu da benim hesabım. A R T L. Neyse çıkalım. Şimdi arkadaşlar ne oldu lan? Böyle bak oluyor ya. Neyse oyunu tekrar başlatalım. Şimdi arkadaşlar bir o üç saldırı hakkımı da bir tane de bonus alacağım. O üç saldırı hakkımı da sizlerle yapmak istiyorum. Peki patates olurum diye öncekilerini şey yaptım. Ama olmadım. Şimdi burada alacağım barbar kampı. Açılsın bakayım. Açıldı. İnternet biraz kötü çekiyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi okçularla buraya alacağım. Bu o yüzden iki tane okçu tamam varmış. Hava bombasını da alabiliriz aslında. Aynen. Şu an aklımda güzel bir fikir var. Şimdi hava bombası için de bir tane daha king yapıyorum ve roket balon. Tamam. Hatta bu barbarların hepsini çıkar, roket balonları al. Bunları al. Okçu çıkarmışım. Fark etmemişim. Şimdi dalıyorum arkadaşlar. Ya Allah bismillah diyerek daldım. Dalalım bakalım. Şimdi arkadaşlar sinsi okçuları buraya ve buraya. O yetmişlerse yetmeyecek gibi. Yetebilir. Yetmeyecek, yetmeyecek. Atalım bir tane daha. Aldılar orayı. Güzel. Dev, büyücü, duvar yıkıcı. Ay, ay, ben ona duvar yıkıcı demeyi tercih ediyorum. Duvar yıkıcıyla aynı görevi görüyor. Ve roket balon. Şimdi burada bomba kulesi var. Roket balonları alır. Roket balonlara e, vurmuyorlar. Hasar vermiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi Allah ma mega mayın. Şimdi şimdi roket balonlar güzel gidiyor.
Bu düşman düşman devi sandım bizim dev. Neyse. Şimdi başka bir şey kaldı mı ona bakıyorum. Bir şey kalmadı herhalde. Bir de koçbaşı kuşbaşı kalmış. Neyse onları da hızlıca alalım. Bunu müşmüşü de alalım. Arkadaşlar bu arada başkent beşe geçiyoruz. Ya da şöyle göstereyim. Eve dön diyelim. Video otuz bir. Güzel. Şimdi haritaya dönelim. Başkent başkent şehir belki. Ee, gir bakalım. Şu an bunu başlıyoruz. Başkent e, binasını. He. Ona başlıyoruz. Ee, bu videoda belki başkent zirvesi beş olur. Neyse başkent zirvesi açıldı. Açıldı derken düşmanda açıldı. Gitti ya alt bölgeleri yok etmek için. Alt bölgeleri yok edil, edil, edildiğinde alt bölgeleri yok edildiğinde başkent zirvesi açılıyor. Böyle temizlik için alıyorum. Ee, şöyle de bir büyücü barbar, okçu barbar. Tam böyle. Şifayı da unutmayalım. Saldır dedim. Temizlik yapmak çok önemli arkadaşlar burada. Yoksa faydadan hak gider. Böyle temizlik için biraz biraz bırakıyorum. Tamam. Temizlesinler. Nereye kadar temizleyeceklerse. Minyon alır aslında burayı. Aynen minyon bırakalım. Minyon alır. Şimdi orada da bunu alalım. Tamam güzel. Burası da burayı da minyon alır. İlk önce planınızı geliştirin, öyle de alın. Daha faydalı altın alırsınız. Şimdi oraya minyonu halleder. Buraya bakalım. Bunların ismi neydi? Minyon muydu? Herhalde burada da minyon. Neyse. Minyonlar oraya kadar temizlik yapar. Ne, nereye çıkıyor? Nereye çıktı lan? Ha tamam, o okçuları. Şimdi büyücüleri atacağım. Büyücüleri nereye atalım? Nereye atalım? Nereye atalım? Daha doğru olur. Şöyle bir atalım. Bu nerede? Buna bırakalım. Sana böyle güzel gider ama oradaki şeyi alamayacaklar. Değil mi? Aynen. Minyonları da buraya bırak. Şifayı koy. Ee, diğer saldırdığım için saklıyorum.
yüzde elli aldık, çıkalım. Şimdi bir tane daha saldırı yapacağım. Bir saldırım kalıyor değil mi? Aynen. Şimdi yüzde elli yüzde elliden devam edeceğim. Arkadaşlar bir, bir bizim koç koçbaşı seviyemiz bir. O yüzden bir duvar, iki seviye duvarı iki vuruşta yıkıyor. Yani sizinki de öyle ise yani iki tane koçbaşı almanızı tavsiye ederim. Şimdi hepsini silelim. İki tane alalım. Ama dört, dört tane almalıyız değil mi? Aynen. Ve başka diye belki de açacak ya. Dört tane alalım. Dev. Ya ya yavaş yavaş. Büyücü. Tam böyle iyi idare eder. Tam böyle iyi idare eder. Barbar da alma, barbar da alıyor mu ki bir yerlere falan kaymasın diye küçükleri temizlerim. Hatta şurada var bile. Tamam. Koç başını bırak. Şifayı çak. Yine koçbaşı. Ana yanlış yere gitti. Neyse orası da iyi. Böyle başkente haşar, ve, haşar verelim. Yan hesaplarımda falan da var. Onlardan da başkent yapacağım. Şimdi şimdi bütün binalara haşar vermeleri çok iyi olmuş. Açıkçası sevindim de. Ha büyücüler vuruyor ya. Keşke vurmasa. Vurdu, o bir şey kötü. O, bir, o kötü oldu. Bir şey kötü ne lan? Evet. Başkenti aldılar mı? Aldılar aldılar. Güzel. Temizlik yapacak ama. Süper büyücü kulesi var. Ekici var. Top var. Süre de var. Ama alırız ya. Öyle ümit, öyle ümit ediyorum. Hadi hayırlısına. Şimdi süper büyücüler temizlik yapıyor. Devler de süper büyücü kulesini almaya gidiyor. Büyük ihtimalle üç geliyor. Aynen. Buralar falan var mı? Süreden de yemek üç geliyor abi. Aynen. Ama Ekici'ye gitmeseydiniz bari ya. Ekici'ye gitmeleri çok kötü oldu ya. Alırlar ama hepsinin de isabet puanı düştü. Hadi abi. Onlar gider. Bu süper büyücü de buraları yıkarsa aynen. Devler tanklar, süper büyücüler. Üçler aynen. Başka seçenek yok. yüzde doksan beş.
Bu on beşi, on beş bini de başkente yatıracağım. Ana süper büyücü önden gidiyor. Aha. Şimdi bitti. üç gelmedi. Aynen üç gelmedi. Belki gelir. Aynen. Belki gelir. Yok gelmez ya. Gelmiyor. Neyse. Çıkalım. Yüzde iki de kalmıştı ya. Başkent. Yok bu ikinci lan. Başkent kirvecine gelelim. Girfe. Arkadaşlar dilim dönmüyor. Söyleyemiyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Videonun başında da dediğim gibi. Başladım gitti. elli iki bin oldu. Ne kadar kaldı? doksan yedi bin sekiz yüz altmış. Tamam. Şimdi diğer hesabıma gidip geliyorum. Arkadaşlar bonus almayan bir hesabıma girdim. Pekka. Burada da beş için boş. Barbar Kral. Yatır. Okçu Kraliçeyi yatırıyorum. Kalan altınımla buraya başlıyorum. Ve başka neye başlayabilirim? Madenden falan başka bir şey yok değil mi? Neyse tuzakları başlayalım. Ee, şimdi bomba bombaya başlıyorum. Şimdi maden başlayalım hadi. Şimdi başkente geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dalıyorum. Zaten zaten sadece bir top kalmış. Gerçi koç başları boşuna aldım ama neyse. Kalan birliklerle bir dev, bir barbar. Tamam. Bitti. Dev de oraya alsın. Ona da öyle, öylesine çalalım. Daha güzel üçlük oldu. Basit oldu. iki yüz seksen altınımızı alalım. Şimdi gel, burası da bitmiş. Gel. Yine de on iki on bir çaldır. Öncekilerde de on iki on birdi. Neyse. Şimdi balonla gününe bakıyorum. Balonla günü. Hmm. Nasıl dalacağım? Buradan mı dalacağım? Buradan dalalım. Ne olacak değil mi? İki tane koçbaşı alacağım. Biri buraya, biri buraya.
Yıkmak için. Aynen. Hadi arkadaşlar dalıyorum. Daldım. Ya bismillah diyerek. Şimdi bekleyin, iki açım yapayım. Tamam. Şimdi buraya bir barbar. Tobruk varmış. Buraya bir barbar. İki barbar oraya alsın. Koçbaşı ve şifayı şimdi atmayacağım. Şimdi gerek yok. Şimdi gerek yok. Büyücü. Büyücü. Ne olur ne olmaz. Şimdi. Şimdi bakalım. Bırakalım buraya bir Tom ne? Koçbaşı. Lan karıştırdım lan. Ekiciye bırakacağım mı? Kararsız kaldım. Bence bırakmayayım ya. Aynen, bence de bırakmayayım. Buraya. Giga Tesla'yı da alsınlar. Güzel. Şimdi topa doğru geliyorlar. Gelsinler. Gelin gelin gelin. Topla hava bombasını alacaklar ama ekici almaları bir aycık yiyor. Bir aycık. Topu da o hava bombasını bir de alamayacaklar. Öyle görünüyor. Topu bile alamayacaklar. Ne şaşar versin. Güzel. Arkadaşlar şimdi büyücü vadisine dalacağım. Ee, nerede dalacağım? Burada dalıyorum. İki tane koçbaşı yine. Daldım. Şimdi buraya harcamayacağım koç, koçbaşını. Devlerle alacağım burayı. Buraya koçbaşı ve buraya koçbaşı. Tamam, güzel. Güzel ilerliyor. Şimdi güzel devam ettik de top arabası var. O biraz canımızı okuyacak. Açtığında vur, olmadı. Kötü kaldırdık. Top zaten mahvedecek ya. Mihrak atarı alabilir miyiz? O önemli bir gün için. Mihrak atar. Aldık aldık. Mihrak atarı aldık da.
Neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, baskınlar yapılıyor. Onları bekliyorum şu an. Yapsınlar. Bunu bir izleyelim. Bakalım nasıl saldırıyor. Ha, de büyücü kullanıyor full. Aynen. Full de büyücü. İzleyelim bir. Nasıl alacak? Ana. Yanına şifa şey yemiş yemiş. Büyük hata yapmış. Unutmuş da olabilir. Şimdi. Yüzde kaça kadar gelecek? O önemli bizim için. Ee, bakalım. Neyse şimdi çıkalım diye ne bakalım. O yüzde kaç yap yapacak? Arkadaşlar yine baka girdim. Bak gelince gelirim. Arkadaşlar yine girdim oyuna. Bak kalktı. Böyle baklar oluyor. Bazen başkente girince saldırı kısmına oyun açılıp kapanıyor, açılıp kapanıyor. Neyse buraya da alacağım. İki koç, koç başı alamayacağım. Onları kaldır. Bunların bir tanesini kadar kaldır. İkincisi alacağım. Tamam böyle olsun. Saldırıyorum. Şimdi nasıl yapacağım? Burası da var. Aslında böyle yapabilirim ha. Ama tek saldırı üçleşsem daha güzel olacak. Böyle böyle iki tane buraya. Devler. Şifa büyüsü. Sinsileri de bırakırım. Şimdi o mızrak atar üç gelmezse bir saldırı daha gidecek mecbur. yedi bin altın kal altın birikti. Buna da artacak. Ama üçlendi ya. Bu, bu süper büyücü kulesi biraz korkutuyor beni. Ama herhalde üçlendi. İnşallah. Şimdi Megamind çıktı. Bir de tuzakları unutmayalım. Her yerde tuzak çıkabilir. Şimdi fabrikaya gidiyorlar. Tek top kaldı değil mi? Mızrak atarla beraber. Büyücü kulesi, büyücü kulesi de kaldı. Aynen. Üç yanına kaldı. İki top. Onu görmemişim. Bak bak hepsi gitti. Hepsi hepsi.
Yok. Alamadık. Al, alırız ya da ha. Sadece bu dört şey kaldı. Bir bakalım. Ama toplar da ciddi ciddi. Tamam, devlerin canı hala varmış. Topa vursunlar. Ondan sonra bu topa gelsinler. Tamam. üç. Az kalsın çıkıyorduk ya. Bir de bonus gelecek. yüz otuz falan. Genelde böyle bonus geliyor. Alsınlar o topu. Tamam, yüzde doksan yedi. Tamam, büyü de bu şeyle bu ev kaldı. Kulübe. Al, hızlıca alalım gidelim. Artık başkente de dalabiliriz artık. Başkent açıldı. Ve bakalım biri dalıyor. Başkente. He. Yüzde, yüzde toparlıyor. Şimdi bir de ortadan alacak. Tamam. Bir koç başını buraya alırım. Y, e, binayı aldık mı? İş biter abi. Şimdi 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 şimdi. Güzel gidiyor ha. Şimdi fırlama işi bende. Haydi alıyorum. Hadi çık. Tamam. Yavaş bitti zaten. Şimdi alacağım ben. Yine bug'a girdi. Allah'ım. Tamam arkadaşlar geldim. Bak geldi. Şımarık kediyim. Onu gidelim bir. Güzel. İyice yıkım vermesi çok iyi oldu. Tamam arkadaşlar gerisi bizde. Harita diyelim. Hay. Arkadaşlar ge- geliyorum ben. Evet arkadaşlar şimdi buraya da alacağım. Ordumu yapıyorum. Bir tane koçbaşı. Gerisi dev. Tamam böyle. Ordu böyle şimdilik koşun. Şimdi dalıyorum. Şimdi dalalım. Buradan devleri iki al. Koçbaşı. Şifa. Tamam güzel. Güzel gidiyor. Şimdi büyücüleri falan alalım. Top arabası çok faydalı hasar vermesin diye. Güzel. dört bin altı yüzdü. Bakalım ne kadar ganimet kaçacak. Şimdi buraya gelelim. Buradaki şanvarları alalım. Toprak değmedi. Neyse. Sorun yok. Ee, şimdi oradaki iki tane top var. Ee, kötü oldu bu.
Buradaki okçular da öldü. Tamam, o büyücü kulesini de alalım. Tamam. Bitti zaten. Teslim ol diyelim. İnşallah yine bak olmaz. Tamam arkadaşlar, olmadı. Tamam arkadaşlar, bütün saldırı haklarımızı kullandık. Şimdi başkente gelelim. Bunları hepsini harcayalım. Başlayalım başkente. Baştık. dokuz binde bir baştık. Tamam arkadaşlar. Çıkalım. Dediğim gibi Dediğim gibi arkadaşlar, e, videonun başında dediğim gibi dilim dönmüyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Hadi hoşça kalın. Sevgiyle kalın.